Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Anam Zehroş ateş gibi bir giriş. Zehroş yılan oyununu çok seviyor. O yüzden ateş gibi bir giriş yaptı ama bir türlü de birinci olamadı. Zamanlı mı süreli mi oynayacaksın?
Sen oyna.
Ben mi oynayayım? Süresiz oynuyoruz. Birinciliği aha. Birinciliği alıyoruz. Ondan sonra tırmanma yerine mi gidiyoruz?
Evet.
<laughs> Ay kız.
Baba.
Söyle bakalım.
E, e, e.
Pastalarımızı yedik, kirazlarımızı yedik.
Baba, buradaki eşekleri bitirmen lazım.
Söyle bakalım. Eşekleri mi?
Hı hı.
Vay eşekler vay, vay eşekler vay.
Eşek al bir tane. Hadi eşek al.
Hmm. Eşek nerede kız? Domuz mu?
Evet, domuz.
E, domuz bu göremedim ki daha. Allah şu ganimet.
Gör al, tamam mı?
Tamam.
Görünce
Şu an en gerideyiz ya. yüz otuz birinci sıradayız. <laughs>
çünkü koyuna da puan veriyor.
Ha, Allah biri bize çarptı ha.
Nerede?
Ya.
Evet.
Aa, bizim ganimeti aldılar be Zehra.
Azıcık aldık.
Çok azıcık. Ayıp ettiler ama Zehra. Bizim ganimet. Halbuki bize çarpan bizim olması lazım yani.
Bunu. Evet.
Bence öyle olması lazım.
Bence oyun çok saçma.
Saçma yani birazcık.
Yani.
Bence. Heh, sen bizim ganimeti alırsan.
Hah. Oo, sen bizim ganimeti alırsan öyle olur.
Alırsan böyle olur işte. Biz de senin ganimetini alırız. Biz de oha burada da varmış kız. İyi topladık ha.
Oradakini aldım.
Zehra o biraz artık şey oldu, tehlikeli oldu. Bu arada elli üçüncü sıraya geldik ha. Az buzda değil yani.
İyi.
Bir anda elli altı. Ama bir milyonluk iki tane var biliyor musun Zehra? Onu görürsek kaçarız. <laughs>
Hayır, kaçmayacağız.
Ne yapacağız? O bize çarp. Ha, çarpmadı be Zehra. Ay çarptı. <laughs> Ay.
Bak şimdi sen bize çarparsan görürsün.
Eyvah. Alamadık ganimetimizi. Aldılar bizim Zehra.
Onu.
Zehra ganimetimizi çaldılar be.
Dur.
Biri daha çarptı bize, onu da aldılar. Sizden çok kötü intikam alacağımızı biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Biliyorsunuz değil mi? Biraz sonra. Hı? Biraz sonra sizden ganimet olarak intikam alacağımızı biliyorsunuz değil mi? Ay!
Ben oynasaydım şimdi yüzüncü olmuştum.
Vallahi almıştım. Baba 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 aldık Zero.
Bütün ganimetleri almıştım.
Ne varsa aldık. İyi oldu.
Baba para al. Ay, aldı o parayı.
yirmi dördüncü sıradayız. Aldı mı?
Evet.
yirmi dördüncü sıradayız.
Baba para ve ev koyun al.
yirmi iki. Aha biri çarptı Zero bize. Kim çarptı acaba?
Çabuk.
Ya yetişebileceğiz mi acaba? O almışlar bile. Bu mu çarptı bize acaba?
Almamışlar.
Baba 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 baba. Hepsini topladık Zehra.
Sen bizim ganimeti alırsan öyle olur.
Zehra hepsini topladık. Aa bize çarptı o da.
Evet, çok hadi.
<laughs> Ya.
Çarptı. Öyle dönersen kocaman o, olacağı buydu.
Ya biz, biz artık kocaman olduk.
Onu da al, şunu da.
on ikinci sıradayız.
Ver ver ben seni yeneyim.
<laughs> Hadi bakalım. Hadi bakalım, Zehroşko aldı şimdi, artık kocaman olmaya az kaldı. Zehroşko çünkü bu işte uzman. Oo.
Şunda.
Bak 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 bak.
Şunda.
Bak bak bak. Zehroşko. Oo, çarptılar sana Zehroşko. Ganimeti al bakalım. Alma, tamam, boş ver, kalsın kalsın kalsın. Kalsın.
Hayır, şunu alıyorum.
Ha, onu al da. Şu an ne alırsam beşle çarpılıyor Zero. Çok iyi.
Alıyorum.
Hop, sana çarptı Zero. beşle çarpılıyor. Çok iyi puan alabilir şu an Zero. Çok büyük şans. Vay, kocaman oldu. Kendi kuyruğunu görüyor artık. altıncı sıradasın bu arada. Çok iyi sıradayız. altıncı sıradayız ve kocaman oldu.
Sen daha en sondaydın, ben buraya getirdim.
Vallahi şu an kocaman kocaman bir
İşte o kadar uzmanım.
o kadar uzman, bu kadar uzman, şu kadar uzman.
Çünkü ben çekiyorum.
O biri daha sana tosladı Zero. Dikkat et.
Bir şey olmaz, onu almayalım. O minicik.
Alma boş ver. Minicik zaten. Şu an bayağı iyi durumdayız. Bayağı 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 iyi durumdayız.
Sana versem şu an oho.
Ay Zero.
Da.
Birinci olabileceğiz mi? Yedinci sıradayız. Bakalım birincilik bize yakışır gibi. Oha, çarptı sana.
Ay aldı.
Al. Ah, onlar aldı ama.
Aa, o da bizim aynı şekilde.
Artık. Evet evet. Oo, bizim ganimet de o, biliyor musun?
Değil mi?
Evet. Of, solda da var ganimet ama sen aldanma, bana göre bakma, sen kendine göre bak. O biri daha çarptı sana arkada bak. Arkada çarptı sana arkada. Of. Of. Bak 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 bak. <laughs> Hey. Aman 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 aman.
İkisi.
Şu an dokuzuncu sıradayız. Mıknatısımızı aldık.
Mıknatıs.
Artık bütün... Oo, çarptı yine birisi. Birisi yine tost tost. Yine tost tost tost. Sekizinci sıradayız. sekiz ve bir iksire bakar bu iş, biliyor musun?
Niye?
beş ile çarpı alırsak, iki tane de ganimet toplarsak biz birinci oluruz bence. Bence of. Bayağı onuncu sıradayız ama puanımız yükseliyor.
Onuncu mu? Altıncıydık.
E, ay ooo <laughs> çok iyi yırttık, çok iyi. Çok iyi yırttı. O biri daha tosladı. Ama bırak, boş ver, boş ver. Boş ver. Kalsın kalsın.
Ya iksiri aldım.
Heh, iksiri al. Mıknatısımız da var zaten.
Mıknatısımız da var. on birinci sıradayız ama ilk ona girdik şu an, evet.
Hemen. Kendime.
Şu an kocaman olduğumuz için o herkes bize tosluyor. Aşağıda tosladılar bize.
Bir şey olmasa da almayayım.
Al al. Kocamansın. Mıknatısın var zaten. Ay yapma. Yapma, çarpma burada artık. Ah.
Buradan gideyim ben.
Kendi içine geç, böyle bir şey oldu mu oradan çıkarsın, tamam mı? Vay, şu an var ya. Zero. Dokuzuncu sıradayız ama çok büyüdük. Dikkat. Artık hareketlerimiz yavaşladı. Kocaman olduk çünkü.
Baba bir milyonu göremedik hala.
Ay. Bir milyonluğu göremedik ama bu gidişle biz bir milyon olacağız ha. <laughs> Evet, evet, evet.
Bize niye kimse almıyor ganimetleri?
Ganimeti artık bize yanaşamıyorlar korkudan. Zero. Sekizinci sıradayız. Yedinci sıradayız. Yedinci sıradayız. Altı olduk.
Altıncı.
Altı olduk.
Altı dedim, altı oldu.
Vallahi olduk. Şimdi hızlandık. Oo, öksürük krizimiz geldi yine. Basıyoruz.
Arkadaşlar azıcık hastayım o yüzden.
Evet, o kadarcık olur yani. Aman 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 aman.
Yani.
Of of of, aşağı. <laughs> Kaç aşağı kaç. Biz o kadar büyüdük ki artık kendimizi görüyoruz hep. Yedinci sıradayız. Biri daha toslayacak şimdi bize.
Evet. Tosla.
Bence. Tost, tost, tostladı.
Tosla.
Hemen bildik tostlayacağını. Çarpı beş aldığımız için o altıncı sıradan boş ver onu. Onu sarsan sarardım biliyor musun? Aa, çarptı zaten. <laughs> Çarptı zaten.
Saçma.
Geldi bize tostladı o da. Bu da tostlayacak. Ay minnacık ama olsun, ne yapalım artık.
Ha.
Karnımızı doyuracağız yani bir şekilde. O da bizim değil mi? Beşinci sıradayız. Zehro adım adım ilerliyor birinci olmak için. Birinciliğe gidiyor.
Altı.
Altı olduk ama olsun Zehro.
Ama çok kalınız.
Şu an ay ne güzelmiş bu.
Ha. Biz de öyle şekilleneceğiz.
Aman aman aman. Yapalım evet. Biri daha bize tostladı ama.
Yapacağız. Birinci birinci ola ola.
Ola ola biz de o hakkı kazanacağız galiba. Bu da gitti artık bence. Çarptı bize tost tost. Alırız onu da. Uuu, baya baya burada ganimetin kralı varmış. Artık biz hangi yiyeceğimizi şaşırdık yani. <laughs> Zero. Baya yemek yedim be. He?
Beş. Beş olduk.
Baya baya beş. Ay yapma. Oo, çok iyi yırttık. İki tane ganimet, üç tane ganimetimiz geldi. <laughs> Dört. Zero. Zero. Ne yaptın sen ya? Var ya.
O kadar uzun.
Yukarıda yukarıda çık çık. Neler var yukarıda bak şimdi sana. Sana neler var orada bak. <laughs> Bak bak. Of of, dikkat et, boş ver. Boş ver onları artık.
Dört kişi aynı anda sana çarptı. Oo, bir tane daha aldık.
Çok büyük.
Çok büyük, dikkat et ama. Gel aşağı. Aşağı gel şimdi. Aşağıda var çünkü. Bak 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 bak. Of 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 of. Oo iyi.
O bize çarptı.
O bize çarptı Allah'tan. Yoksa gidiyorduk. Aman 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 aman. Artık <laughs> tamam, ben susuyorum.
Baba konuşma bak yanacağım.
Çok büyüdük. Çok büyüdük arkadaşlar. Arkadaşlar. Yap.
Konuşma.
Tamam. Şu an istiyoruz sessizce. Zero rekora gidiyor. O biri daha gitti. Alacak mı onu da? Aa, dikkat, dikkat, dikkat. Yap. Yap.
Fermuarını çek bakayım.
Fermuarı çektik. Konuşmuyoruz. Çok konsantre olduk şu anda. Birinci olacağız.
Beşinci yüzüm.
Beşinciyiz. Konuşmuyoruz. Haydi.
<coughs> Çarpmadım.
Karbüratör bozuldu yine. Beşinci.
Annem de sabah karbüratör dedi.
<laughs> Yalnız bir milyonluklar gitmiş.
Neyse.
Şu an o biri daha sana tost tost yaptı. Tost tost tost.
Yerimden kıpırdayamıyorum.
O kadar büyüdün ki artık. Kremalı bisküviler, her şey orada.
Zamanımız gibi yok bu oyunda.
Yok mu?
Yok. Pasta var onun yerine.
Of of.
Pasta olur mu onun yerine?
Olur olur. Sen şu an o kadar büyüdün ki. O biri daha geldi.
Zaten ben.
Bak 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 bak.
O da çarpan olsun.
Oy yapma. O da gitti. <laughs>
<laughs> Hem bizim yanımızdan bizim ganimetimizi alıyordu, oraya gitti. İkisini beraber alayım şöyle.
Al bakalım. <laughs> Şu an beşinci sıradayız.
Bence şu an birinci olabilirim.
Çok rahat olabilirsin. Şu an çok rahat birincilik alabiliriz.
Çok. Niye?
Ee, çünkü çok değil o değil.
Baba, aha bir milyonluk.
O bizden büyük değil şu an.
O değil.
O biri daha bize tosladı.
Nerede?
Bilmiyorum artık.
Yukarıda olabilir.
Yukarıda olabilir. Bak yukarıdaymış. Şu an aman boş ver.
Ufacıkmış.
Hala dör, beşinciyiz, dördüncü olamadık ama
E, dördüncü olabilir.
vay.
Bir sürü ganimet lazım dördüncü olmak için.
Şu an var ya, birinci olmamız çok müsait durumda yani. Birincilik bizim için.
Ya sus bak yanacağım. Bilerek yanacağım.
Şeyimiz de var. Oh güzelce gel. Pış pış. Gel oğlum gel. Eve gel oğlum gel. Gel eve. <coughs>
Oo.
Kendi kuyruğumu göremiyorum.
O kadar büyüdük ki artık.
O çarpar en son.
Oy az daha gidiyor. Oo, bu biziz değil mi?
Hı. Benim baba.
Evet. Ay.
Az kalsın bize çarpıyordu.
Artık ganimetler ufacık kaldı. Aa, tosladı.
Ben toslattım.
Evet. Evet.
Arkadaşlar Brawl Stars'da çekiyoruz ya biz. Brawl Stars'da da ölme var. Bunda da.
Evet.
<laughs> Oo baba.
Bu, o sen misin? Sen mi?
Evet.
Emin misin? Bim'deki?
Ha. Benim.
Değil misin?
Çarptım yanlışlıkla.
<laughs>
Ya elim kaydı. Elim kaydı. Baba öpme elim. Hayır. Hayır hayır hayır.
Değil mi?
Yok.
Ona göre.
Yok demeyelim.
<laughs> Tekrar mı?
Hı?
Ama tırmanma yeri.
Çöz. Ay anne fırın.
İyi hadi.
Baba sen oyna.
<laughs> Tamam.
Bak.
Devam ediyoruz.
Baba sen oyna büyü.
Tamam.
Sonra bana ver.
Tamam.
Kalınlaş.
Tamam.
Kalınlaş bana ver. Hayır elim kaydı elim.
Aa, <laughs> tamam.
Elim kaydı.
Tamam. Az daha birinci oluyorduk.
Ama elim kaydı.
Olsun ya.
Bak elim çok ter olduğu için kaydı.
Olsun be Zehro be. Biz hallederiz. Sen rahat ol.
Çünkü elim kaymıştı. Elim ter olduğu için kaydı.
Hiçbir şey olmaz. Şimdi hemen biz birinciliği alırız Zehro.
Evet.
Şimdi alırız Zehro birinciliği. Sen, sen rahat ol ya. Bir şey olmaz.
Arkadaşlar biz yarın belki video çekebiliriz ama çekemeyebiliriz de.
Oh, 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 oh. Çekeriz ya. Akşamları Zehro oynarız.
Evet. Çünkü yani yarın okulum olduğu için ana sınıfa.
Anasını satayım.
Kreşte ana sınıfına dönüş. Ama kreş nasıl ana sınıfına dönüşüyorsa.
<laughs>
Arkadaşlar şöyle gördürmeyeyim.
Haydi kız, o zaman yapamam ki.
Yaparsın.
Vallahi yapamam.
Yanmadım.
Ama öyle olmaz.
<laughs> Gitmedim baba.
Bak az daha gidiyor. E, gidiyordum ama.
Yok gitmiyordum.
Vallahi gidiyordum. Aslında bir gün şey oynayalım mı?
Ne?
Ee, bir gün gözü kapalı challenge yapalım. En çok puanı kim alacak?
Ha, ne zaman için?
Bu oyunu oynayacağız ama gözümüz kapalı ikimizin de. Bant koyacağız.
Banta.
Hangimiz daha çok puan alacak?
Göz bandı koyalım.
Ha, göz bandıyla. Hangimiz daha çok puan?
Benim var.
Tamam işte. Onu yapacağız.
Tamam. Ben kazanırım kesin.
Bilemem artık.
Baba bir ganimet alamadım.
Vallahi alamadık seni.
Baba birini kovala. Küçük birini.
Ne yapayım?
Küçük birini al.
E hiç kimse yanımıza bile yanaşmıyor ki. Ay gidiyorduk. Az daha gidiyorduk. Az daha gidiyorduk Zehro. Az daha biz gidiyorduk ama büyüdük yine. Öyle az da değiliz yani.
Bak. E, yediye gel. Sonra bana ver. <clears throat> Yediye gel bana ver, tamam.
Yediye kadar. Oo.
Ay. Ama kuyruğumuzu göremiyoruz.
Evet. Ay aman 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 aman.
Az kalsın çarpıyordu.
Az daha az daha. Az daha gidiyorduk. Aha biri çarptı. Ama biz onu alamadık bile yani.
Ya.
Alamadık bile Zehro. Alamadık bile. Tamam dur. Dur o zaman dur. Bir tane sarmaya çalışalım mı? Sarma, sarma yapmaya çalışalım mı? Hadi şunu sarmaya çalışalım ya. Sar. Sarmaya çalışalım. Bakalım sarabilecek miyiz? Kız sardık gibi ha sanki. Aa vallahi sardık. Bak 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 sardık onu da. Çıkabileceğiz mi? He?
O yanar.
Ya, ya o gidecek ya biz. Aa, hepsini aldık.
Yo. Yok.
Evet ya o gidecek.